Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta böyle tren şeyini oynayacağız arkadaşlar. Şurada şu yeşil butona tıklayınca bir tane tren geliyor. Sonra şu kırmızı yanan yere tıklayınca tren açılıyor. Şuna da tıklayın. Yanındaki ok işaretlerine tıklayınca arkadaşlar trenimiz hızlanıyor. Bu arada 35-36 aboneyiz arkadaşlar şu anda. Beni bir 50 yapın arkadaşlar. Ya niye durdurdun treni? Ben de durdurdum. <laughs> Hadi hadi hızlan. Ya durduruyor arkadaşlar tren. Lag var. Yer değiştirdiler resmen. Ben niye atladım ki? Arkadaşlar ben en iyisi tek başıma bineyim. En iyisi tek başına binmek. Şu tren tek kişilik. Tamam, benim yanıma kimse oturamaz. Gidebiliriz. İttiriyor, tipe bak. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Biraz lag var. Onun için özür dilerim. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu video 10 dakika sürecek. Sonuna kadar, gidene kadar video çekmeyeceğim tabii ki de. Burada uçmuyoruz. Burada görünmez ray var arkadaşlar. Açıkçası ben sevdiğim güzel oyun. Böyle çok uzun yol ama. Şuna bakın arkadaşlar. Hızlandır, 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 hızlandır. Çok da hızlanmıyor. Aslında bilgisayarda daha güzel hızlanıyor. Ben bilgisayarda oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda daha güzel hızlandırabiliyoruz mouse olduğu için. Parmağımla oraya elleyemiyorum. Şöyle büyütürsem. Bir yine böyle karakterin içine girersem. Hızlandırmıyor yine. Aynen aynen aynen. Hızlandırdım bayağı. Jet gibi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Şundan çok yavaş gidiyor, onlara çarpacağız. Çok yavaşlar gerçekten. Onlar gidene kadar. Onlar hızlandırmıyorlar herhalde hiç. Çarpacağız arkadaşlar. Mecburen çarpmak zorundayız. Yürü. Ya! Benim treni niye düşürdünüz?
Saçmalık arkadaşlar. He. Bu trene bineceğim. 4 kişilik olsun. Kocaman olsun, hemen devrilmesin ya. Bak bak tipe bak. Geliyorum, devireceğim. Ya! Ya yolda bekliyorlar arkadaşlar. Ya yolda da beklenmez. Yolda da beklemezsin ya. Hadi ben de bekliyorum. Ah. Hadi. Bak bak bak, gıcıklara bak. Tek tren yolluyorlar. Hadi inşallah düşürürüm. O ne oldu ne oldu? Siz bana yaparken güzeldi. Ben de oturayım mı yanına? Oturmayacağım, vazgeçtim. Bir dakika arkadaşlar. Adam akıllı şurada kocaman trenimizi oluşturalım. Binelim. Hadi gidiyoruz. Çek şu treni ya. Ya spam edip de buraya koymazsın. Herkes benim trene biniyor. Bu ne? Bak ya. Önüme gittiği için lag oluyor. Şu öndeki tren de bizi yavaşlatacak ya. Yani çok lag var arkadaşlar bunun için. Herkesten çok çok özür diliyorum. Ben şu an çok hızlıyım ama bu tren yüzünden hızım belli olmuyor. Şu trene geçebilir miyim öndekine arkadaşlar? Geçeceğim. Hiçbirine geçemedim. Eline sağlık işte. Arkadaşlar bunun sonunu görmek çok uzun sürecek. Çekilir mi? Ben oluşturur, ben de bineceğim. Ben bineceğim. Çekil be. Ya. Bin. Çabuk bin. Yürü. Yürü tren. Hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Hızlandık, güzel. Arkamızdan gelenle çarpamazlar. Ben hafif hafif daha... Ha, ya dur. Tren durdu. Tren durdu. Geliyorlar. Ama biz hızlıyız. Tıklayamıyorum hızlanma butonuna. Tren durduğu yere bak.
Hadi. Treni başlattık da. Gelmiyorlar değil mi? Hızlandık. Hızlanmaya başladık arkadaşlar. Gidiyoruz. Önümüzde vagon yoktur inşallah. Var. Var, ben onlara çarpacağım. Bu hızla çarparsam ölürüm. Ne yapacağız? Aa, uzaklaşmış vagon biraz. Tamam. Ama orada bekleyen biri var. Durmak zorunda kalacağız. Adam da hızlı gidiyor. Diğerine çarpmayayım diye uğraşıyor. Çarparsam düşersem başka oyuna geçiyorum arkadaşlar. Beni düşürmeyin. Ne yapıyorsanız yapın. Çekil. Öndeki tren yavaşlatıyor bizi. Kardeşim hızlı ol biraz. Niye durdun? İnşallah önümüzdeki düşer, amin. Ben şuradan. Ben bir durdurayım şu vagonu. Dur vagon dur. Durduramıyorum. Önümdeki adam durdu gitti ya. Aha. Tamam. Bastım. Geliyorum, düşeceğim oğlum seni. Düştüm düşmedim. Şimdi bu vagona biz gireceğiz. Kardeşim şu vagonu bir durdurabilir miyiz? Ben kendi vagonumu durdurayım. Allah'ım ya Rabbim. Ben düşersem buradan. Arkadaşlar yeter artık ya. Öf. Yeter artık ya. Dur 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 şu treni. Hız bas hız bas hız bas hız. Hız bas bas biraz daha bas. Bas hocam, hıza bas. Şimdi ben bu treni başlatırsam. Hız bastık ya biz. Tamam hızlanalım. Bayağı olduğumuz için öyle olmuş. Gideceğim oğlum ben. Arkadaşlar ben bir videoyu kesiyorum. Burada durduruyorum videoyu. Biraz çok ileride gidince başlatacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir türlü başaramadım gitmeyi ya. Anca önüme geçiyorlar arkadaşlar. Şuraya kocaman tren spam ediyorum. Hadi vagon gel artık.
Gelmiyor vagon. Üstüne basınca gelse bari. Ya vagon git geldi gitti, bu ne? Geldi beni de alın. Bin. Şimdi ben buradan hızlandırabiliyor muyum? Şimdi bunlar yavaş gidecek. Şuna önünü açayım da. Ha, başlattım, gidiyorlar. <laughs> Öne ben bineyim hemen. Hız ver, hız ver, hız ver. Daha demin böyle yaptım, uçmuştuk. Ama şimdi yeterince hız verdik. Gidebiliriz. Hadi bismillah. Lag var dediğim gibi arkadaşlar. Yine lag oldu. Gidiyor, yanıma adam almıştım bir de arkadaşlar. Gidiyoruz böyle. Hız çok güzel şu an. Hız ideal, çok güzel yani. Trenimiz büyük, vagonumuz büyük. Gidiyoruz, inşallah düşmeyiz. Evet, gidiyoruz şu an. Biraz hızlı git kardeşim ya. Şuralara falan geçeceğim de. Bak bak bak, durmuş orada. Geldi bizim trene bindi. Tipe bak ya. Gidiyoruz şu an. Başarabiliriz. Treni niye durduruyorsunuz? Ya uçacağız şimdi ama. Hız veriyorlar arkadaşlar. Bak uçmazsak ben de Yusuf değilim. Uçacağız. Uçarsak videoyu bitiriyorum. Evet, uçarsam videoyu bitireceğim arkadaşlar. Uçtuk alın. Ah, ah, ne oldu, ne oldu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Anca uçuyorlar arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay. Durun bir dakika. Bir dakika. Bay bay.